İçimde kabuk tutmuş, ince ince kanayan bir yara var. Acı bir tebessüm bırakan bir hatıra var. Hatıralarda miras kalan gülüşün, sabah akşam dilimde bir türküsün. İş söze gelince boğazıma takılan bir düğümsün. Mühürlendi kalbim senden sonra. İmkansız açtıramazsın bir güllü sahrada. Göremezsin ismini, nasıl nakşettim kalbimi. Canhıraş sardı beni, yüreğime değdi sazın dertli teli. Eskide kalmadı anılar, içimde saklarım bir sandık misali. Gözüm tozlu yollarda kalır, belki gelirsin diye kalbim bir umut tohumu taşır. Her güneşin batışında boynum bükülür ama umudum ölmez. Gözlerimden yaş gelir, umudu solar, solmasın yarınlarda. Biliyorum sana yazdığım her cümleyi hapsettin zindanlarda. Belki de beyaz bir kefen giydirip sakladın sokaklarda. Ne yaparsan yap, seni sevmekten vazgeçmiyor ne kalbim ne ruhum. Seni sevmek hayattır. Güneşin doğuşunu izlemek gibi umuttur. Belki de bir sanattır. Şafak rüzgarına seni sorarım, müjde vermez yönünü değiştirir. Oysa sen benim sığındığım bir daldın. Hangi rüzgar aldattı seni, kırdı benim tutunduğum dalı. Vefalı sanırdım seni oysa. Artık kabullendim. Seni beklemek mübahtır. Vazgeçmek istesem de umut çiçeklerim solmuyor. Her sabah görünce ölmek değil, yaşamak istiyorum. Yaşam tıpkı notalara dökülmüş bir ezgi gibi senin yolunda. Sevgiden yoksun ruhum gidiyor yavaş yavaş. Sadece sevdim ve bu suç oldu. Maziye saklarım artık sana olan hissiyatımı. Vasiyetimdir. Güllerimi kimsesiz bırakma. Çünkü onlar hem ruhumun katili hem de umudun ta kendisi.